Savaşlarında sözünü kesiyorum.
Estağfurullah.
Diyor ki böyle top sesleri falan geliyor. Balkan devletleri o, Türk topraklarını Türkiye işgal ediyor. Kızıyor. Ne oldu diyor. Balkan devletleri bize saldırıyor. Ya bunlar diyor bir araya gelene kadar siz ne halt yediniz diyor. Ne halt yediniz diyor.
Evet.
Şimdi bu haberi olmaması imkansız. Haberi yoksa ayrı bir şey. Haberi olup da buna sessiz kalınması, hala sessiz kalınması ayrı bir şey. Bu arada İlham Aliyev'in, Sayın İlham Aliyev'in açıklaması müthiş bir açıklamadır. Ne varsa can Azerbaycan'da var. Bakın çok net söylüyorum.
Orası kesin. Evet.
Can Azerbaycan'da var. Ne dedi biliyor musunuz? Antalya Diplomasi Forumu'nda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her zaman arkasındayız Kıbrıs Türklerinin. Onlar bizim kardeşimiz. Tanınmaları gerekir. Tanınmaları da hukuken haklarıdır dedi.
Evet.
Şimdi ben soruyorum şimdi. Sayın Dışişleri Bakanı'nın şimdi derhal çıkıp şöyle söylemesi lazımdır. Biz de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasını istiyoruz. Azerbaycan'dan da tanınması için talepte bulunuyoruz. Bunu desinler. Bunu desinler. Onlar tanır ya da tanımaz. Ama bunu desinler. Bunu desinler. Şimdi e, ve ve aynı zamanda bakın Suriye, bu Kıbrıs konusunda öyle bitirelim.
Peki. Hı hı.
Tekrar hatırlatalım. Çok ciddi, çok ciddi.
Deniz yetki alanı.
Şara, Kuzey, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Dışişleri Bakanı'nı Kıbrıs Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı olarak ve arkasında Güney Kıbrıs Rum bayrağı olacak şekilde kabul etti, görüştü en üst düzeyde. Ve dedi ki, dedi ki Kıbrıs'ın tek temsilcisi bize göre Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'dir dedi. Hani Şara'nın üzerinde Türkiye'nin çok ciddi etkisi var diyoruz ya. O zaman Türk dış politikasının birinci önceliği budur. O ziyareti önlemeliydin. O ziyareti önleyemiyorsan o zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Tahsin Ertuğruloğlu'nun da Suriye'yi ziyaretini sağlamalısın.
Evet, belki de olacak.
Sağlamalısın.
Dileriz olur.
Ha, ya belki işte hep belki diyeriz, umarız, öyledir, böyledir, bilmem nedir gidiyoruz işte. Sonumuz hayır olsun.
Bak yine ben sana dedim yirmi üç otuzda geçemeyiz dedim.
Amin. Amin hocam.
Geçtik.
on ikide geçeceğiz. on ikide geçeceğiz.
Ben dedim sana geçemeyiz dedim.
Geçtik, geçtik yirmi üç kırk beş.
Öyle mi? Tamam, hemen geçelim der Salih Bey.
Ben geçemeyiz dedim.
Geç.